Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 6. sınıf fen bilimlerinde 1. ünite güneş sistemi ve tutulmalarını işleyeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 5. sınıfta bursluluk süreci yapmıştık. Hiç aksatmadan videolarımızı yapmıştık. Hatta sonradan burslulukla girirken sizden bana başarılar dilemenizi istemiştim. Ve iyi ki de kazanmışım. Arkadaşlar maalesef 5. sınıfta kazanamayan kişiler oldu. Bu sene girecek olan kişilerle kardeşim ilgileniyor ama 6. sınıf olan kişilerle de ben ilgileneceğim artık. Size destek amaçlı artık videolarımızı hiç aksatmayacağız. Ve bugünden sonra artık hep video göndereceğiz. Yani artık bursluğa hazır bir öğrenci olacaksınız. Evet, şimdiden başarılar diliyorum ve videomuza başlayalım. Güneş sistemi. Bir yıldız olan Güneş ile onun etrafında dolanan gezegenler, gezegenlerin uyduları, kuyruklu yıldızlar ve diğer gök cisimlerinden oluşan topluluğa denir. Gezegen, hem kendi etrafında dönen hem de bağlı olduğu yıldızların çevresinde dolanan belli büyüklükteki gök cisimlerine denir. Gezegenlerimizi tanıyalım. İlk önce bence baştan sona sayabiliriz. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Evet, saydığımıza göre ilk önce Merkür'den başlayalım. Güneşe en yakın ve en küçük gezegendir. Uydusu ve halkası yoktur. Şimdi size bir tane ilginç bir bilgi vereceğim. Merkür Güneş'e en yakın ama en sıcak gezegen değildir. Neden? Merkür'ün yapısında bulunan taşlar, böyle karalar, o güneşin aldığı aldığı ışınları yansıtıyor. Bu nedenle fazla böyle bütün ışınları almasını engelliyor. Evet, fazla sıcaklığı var. 435 derece mi öyle şey. Çok sıcak ama gezegenlerin en sıcağı değil. Gezegenlerin en sıcağını şimdi okuyorum. Venüs. Güneşe en yakın ikinci gezegendir. Uydusu ve halkası yoktur. Boyutların neredeyse dünya ile aynı olması onun ikizi diye adlandırılmasına neden olur. Çoban yıldızı, akşam yıldızı, tan yıldızı olarak da bilinen Venüs dünyadan çıplak gözle görülebilir. Karbondioksit gazından oluşan kalın bir atmosferi vardır. Bu yüzden yüzey sıcaklığı yüksektir. En yüksek derecede olan gezegenimiz Venüs'tür. Arkadaşlar size bir tane şarkı önereceğim. Minio Gezegenler şarkısı. Arkadaşlar gerçekten onu dinleyin. Bütün şarkıları size özetle geçiyor.
Hatta Venüs'e şöyle bir şey diyor. Venüs en sıcak, Venüs en parlak. Gerçekten de Venüs en parlak yıldızdır. Yıldız diyorum, en parlak gezegendir. Venüs akşama doğru bir de sabaha doğru görülebilir ama belli zamanlarda, her zaman değil. Dünya Güneşe yakınlık bakımından 3. sıradadır. Tek uydusu vardır, o da Ay'dır. Halkası yoktur. Güneş sistemindeki yaşam formu olduğu bilinen tek gezegendir. Atmosferi ve sıcaklık değeri canlı formların yaşamasına uygundur. Yüzeyin yaklaşık 4'te 3'ü sularla kaplıdır. Şimdi diyor ya, atmosferi ve sıcaklık değerleri canlı formların yaşaması için uygundur. Peki neden uygundur? Hem atmosferi kalın, hem doğal kaynaklar bakımından zengin. Bitkiler, ağaçlar, canlılar hepsi yaşıyor. Daha ne isteyelim? Meteorlar da çarpmıyor. Bence dünyayı bulmuşuz, rahatız. Şimdi size Mars'ı okuyacağım. Evet, Mars. Güneş sistemindeki Güneş'e en yakın 4. gezegendir. İki tane uydusu vardır. Halkası yoktur. İnce bir atmosferi olan Mars, gerek Ay'daki gibi meteor kraterlerini, gerekse dünyadaki gibi volkan, vadi, çöl ve kutup bölgelerini içeren çehresiyle bir yer benzeri gezegendir. Ayrıca rotasyon periyodu ve mevsim dönemleri dünyanınkine çok benzerdir. Evet arkadaşlar, Mars'ı da okuduk. Mars kızıl gezegen olarak da biliniyor. Şimdi de Jüpiter'i okuyacağım. Arkadaşlar Jüpiter'i okudum. Jüpiter'i şimdi size söyleyeceğim ama sizce de Jüpiter kulağınıza çok hoş gelmiyor mu? Çok çarpıcı gelmiyor mu? Şimdi zaten birkaç böyle kulağa böyle çok değişik özellikleri var. Bunlar çok önemli. Jüpiter Güneş'e yakınlık bakımından 5. sırada yer alır. Zehirli gazlardan oluşuyor. Bakın bu çok ilginç. Zehirli gazlardan oluşuyor. Acaba nasıl zehirli gaz? Acaba hangi yapıdan oluşuyor? Hiç böyle merak ettiniz mi? Hiç sorguladınız mı? Zehirli gazlardan oluşan atmosfere sahiptir. 79 uydusu vardır. Yani nasıl? Şimdi dünyanın bir tane uydusu var. Şimdi Jüpiter bilmiyorum ya. 79 uydu bence çok fazla. Güneş sisteminin en büyük gezegenidir Jüpiter. Böyle büyük. Halkaları vardır. Halkası vardır ancak görülememektedir. Arkadaşlar o gezegen şarkısında da diyor ki toz bulutundan halkalarım var. Zaten toz bulutu olduğu için görünmüyor.
Satürn, Güneş'e yakınlık bakımından 6. sıradadır. 82 uydusu vardır. Zehirli gazlardan oluşan atmosferi vardır. Halkaları vardır. En büyük ikinci gezegendir. Arkadaşlar küçükken hiç ana sınıfında filan resim çizerken böyle bir gezegen etrafında dönen halkaları olan bir tane gezegen, yani böyle yuvarlak ve etrafında halkaları olan bir yapı gördünüz mü? İşte o Satürn'dür ya da resim çizerken olabilir. Satürn de böyleydi. Uranüs'e geçtik. Güneş'e yakınlık bakımından 7. sıradadır. Amonyaktan oluşan bir zehirli atmosferi vardır. Mesela Jüpiter'inki neden oluşuyor bilmiyorduk ama Uranüs'ünki hem zehirli hem de amonyaktan oluşuyormuş. En büyük 3. gezegendir. Uydusu ve halkası vardır. Uydu sayısı 27'dir. Güneş çevresinde dolanma hareketi diğer gezegenlerden farklıdır. Bunun nedeni dönme eğikliğidir. Şarkıda diyor ki adımı sorsan Uranüs derim, yuvarlanan top gibiyim diyor. Güneş çevresinde yuvarlanan bir varil gibidir. Şu anda Neptün'e geçtik. Güneş'e en uzak gezegendir. Zehirli bir atmosferi vardır. Uydusu ve halkası vardır. Uydu sayısı 14'tür. Şimdi gezegenleri özetleyelim. Mesela buradan ne çıkarttınız? Mesela Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Bu dört gezegen uydu sayıları çok az ve halkaları yok. Ama mesela baktığınızda Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün bunlar diğerlerine göre mesela daha soğuk. Ayrıca uydu sayıları çok daha fazla ve zehirli gazlardan oluşuyor. Bu çok değişik değil mi? Ayrıca Mars ve Jüpiter'in arasında bulunan bir asteroid kuşağı vardır. Onu size anlatayım şimdi. Asteroid kuşağı. Mars ve Jüpiter'in yörüngeleri arasında kalan asteroid yörüngelerinin yoğun bulunduğu Güneş sisteminin bölgesidir ve Güneş sisteminin oluşumunda kalan toz asteroidlerden oluşur. Bugüne kadar yaklaşık 600 bin civarında asteroid burada keşfedilmiştir. Arkadaşlar asteroidin görünümü şöyle. Yani belli bir yuvarlak değildir. Böyle şekli yamuk yumuk olan şeydir.
Göktaşıdır diyelim. Bu arada güneş sisteminin görünüşü şudur. Şu en küçük olan Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter. Bakın bu asteroid kuşağı Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Burada da var zaten. Zaten oradaki güneşi de gördünüz. Yani gezegenleri bitirdik. Yani şimdi yakınlık sıralamasını bilelim. Şimdi şöyle. Merkür, Venüs, Dünya, Mars karasal gezegendir. Hiç zehirli gazlardan uçtuğunu gördünüz mü? Ya da mesela Mars, Uranüs, Mars, Dünya, Venüs ve Neptün. Hepsine karasal dedik. Bunlar o yüzden iç gezegen ve karasal olarak kabul edilir. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün diğerlerine göre daha soğuk ve dış gezegendir. Bunlar da gazsal gezegen. Hepsine zehirli gaz dedik. Bunu aklınızda lütfen tutun. Gezegenlerin büyüklük sıralaması Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs ve Merkür büyüklük sıralamasıydı bu. Not: halkası ve uydusu olmayan gezegenler Merkür ve Venüs'tür. Şimdi güneş tutulmasını söyleyeceğim size. Güneş tutulmasının sırası şudur. Gün, ay, dın. Bunlar sıra sıra oluyor. Mesela gün güneşi, ay ayı, dın dünyayı temsil eder. Size şöyle göstereyim. Şu güneş ışınları aya geliyor ve ay da dünyanın üzerinde gölge oluşturuluyor. Arkadaşlar bu sabahleyin gerçekleşir. Çünkü güneş sabahleyin doğar. Güneş tutulması sabahleyin olur. Zaten günaydın diye sıralıyorduk. Şimdi de ay tutulmasına geçelim. Ay tutulması da aydın gün. Ay ayı, dın dünyayı, gün de güneşi temsil ediyordu zaten. Güneşten gelen ışınlar dünyaya çarpıyordu. Zaten dünyaya çarptığı için de aya gölgesi düşüyordu. Yani ay tutulması da ay geceleyin çıktığı için gece gözlemlenir. Bu arada dünya güneş ile ayın arasına girer. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.